Minişler arkadaş edinen arkadaş edinmek part 3.
Şimdi karışık saçlı kızı bulabiliriz. O bizim dedemize ne yapmış görelim. Ve bu dedemizdeki çizikliğe bakacağız kızlar. Hadi gelin dedemizdeki çizikliğe.
Ya Blight, sen neden az konuşuyorsun? Bana kaç kere gününü gösterdi. Ben Blight'a ne yapacağımı iyi bilirim.
Kızlar, ben yeni hayvan almaya gidiyorum.
Ya çok konuştu.
Tamam. Kızlar, ben yeni hayvan alacağım.
Peki ben de gelebilir miyim?
Gelirsin.
Hadi. Evet arkadaşlar, bugün yarın size eğlenceli bir açılış yapacağız. Ben Fosfor. Bugün video çekeceğim. Ve yanımda da Blight var. Merhaba de Blight.
Ay, ama görünemiyorum. Merhaba.
Evet, Blight bu ve şimdi biz video çekeceğiz. Onların diğer minişler araştırma yapıyor ama biz araştırma yapmayacağız. Yarın eğlenceli bir 4. bölüm gelecek ve size bunun duyurusunu yapmak istedim. Fosfor TV'ye abone olmayı sakın unutmayın. Bye bye. Bir de arkadaşlar bir de şey Evet, bir de arkadaşlar bir de şey TV'ye bir de şey Kezban TV'ye abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. Hadi bay bay diliyorum. Kamerayı kapat. Kamerayı kapattım hadi.
Bay bay.
Evet, kamerayı kapattım. Hadi gidiyoruz.
Tamam.
Diğer arkadaşlar, ben bir video çektim. Hala kamerayı şakacıktan kapattı. Arkadaşlar ben bir video çektim. Fosfor ve Kezban TV'ye özel. Hem de YouTube'uma yükleyeceğim yarın. Ben video çekici olacağım bugün. Bay bay. Ben Blight'la şimdi şey yapmaya gidiyorum. Arkadaş olmaya. La la la. Blight bekle beni.
Bekle. Bekle ya. Bekle, ben de miniş seçiyordum.
Bak. Bak. Kezban TV.